İyi akşamlar arkadaşlar. Tüm yoldaşlara selam olsun. Ben neden aday olduğumu açıklıyorum. Ben Suat Kömür, Adana Teberler Derneği Başkanı. Bizim Adana yerelinde 40-50 bin nüfusa sahibi bir topluluğuz. Kozan, İmamoğlu, Sarıçam, Yüreğir, Seyhan, Ceyhan özellikle bu ilçelerde yaşamaktayız. Ben bu topluluğun sesi olmak için Yüreğir meclis üyesi aday adayı oldum. Bu topluluğumuz gariptir. Garip kalmıştır, kenarda kalmıştır. Hep ötekileştirilmiştir. Biz bunların sesini duyurmak için adayla başvuru yaptık, yola çıktık. Garipler her zaman geride kalmıştır. Hep ötelenmiştir. Halen bu devam etmektedir. Bunun önüne geçmek için, bu insanların hakkını aramak için biz bu yola baş koyduk. Ve sonuna kadar da mücadele edeceğiz. Garip deyince aklınıza çok şeyler gelir. Fakirlik gelir, fukaralık gelir. Ama bunlar doğru. Fakirlik, fukaralık ayıp bir şey değil. Biz onlardan utanmıyoruz. Ama bizi de yok saymalarından muzdalibiz. Bizi yok saymayın. Biz de varız. Bizi kimse çantada keklik görmesin. Biz yıllarca Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş, babadan, atadan, dededen gelen bir geleneği sürdürüyoruz. Ama her zaman yok sayılmışız, yok sayılmışız. Yok sayılmamak için sizden ricamız bizi de bu topluluğun içinde var olduğumuzu bilmeniz. Garipler deyince tekrardan garip gerçekten pazara gitse garibin pazarda alıcısı bulunmaz. Onun için sizlerden, değerli büyüklerimizden bizi var olduğumuzu Adana yerelinde görün. Türkiye genelinde de varız ama Adana Teberler Derneği olarak Kozan'dan Seyhan'a kadar ulaşmaya çalışıyoruz. Bunların tüm sorunlarını ben Suat Kömür olarak birebir yaşıyorum. Ama gücümün yettiği yere kadar elimizi rahatlatırsanız siz de rahatlarsınız, biz de rahatlarız. Hepinize teşekkür ederim.